Mücadele şimdi Kemalpaşa takımı başladı. Emin'in başlama vuruşuyla iki takıma da başarılar diliyoruz. Emin pası yerden ceza sahası arkasına. Emin orada istediği vuruşu yapamadı. Top ağlarda gol! Mustafakemalpaşa o 4. dakikada Muhammed Emin'le 1-0 öne geçiyor. Muhammed Emin Bektaş. Ökkeş orta alanda baskı vardı Ökkeş. Orada bir top kaybı. Şimdi etkili geldi Aliağa FK. Yerde kalan isim Mustafa. Bir sarı kartta ve kırmızı kart. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. Berkehan Biçer Mustafakemalpaşa takımında. 12. dakikada da bir dakika arayla arka arkaya gördüğü kartlarla takımını bir kişi eksik bırakıyor. Eray orta içeriye. Şimdi orada net bir pozisyon. Top ağlarda gol! Mustafa'nın attığı golle skoru eşitliyor Aliağa FK. Mustafa Saymak 26. dakikada durumu 1-1 yapıyor Mustafa Saymak.
Aliağa Futbol Kulübü'nde golü atan oyuncu 20 numaralı formasıyla Mustafa Saymak.
Efeler 0-9'da 1-0 önde. Şimdi savunma arkasına bir top. Berke'nin vuruşu. Top ağlarda gol. Savunma arkasına Hakan'dan çok iyi bir uzun top. Orada Berke affetmiyor. Berke Bıyık. Şimdi Erkan. Erkan topu aldı. Onu karşılayan Kerem. Erkan. Erkan'ın vuruşu orada. Ahmet elinden sektirdi. Atak devam edecek. Ama kalkan bayrak var, offside. Ahmet Pekgöz. Hasan Çelik pasını verdi. Fuat ceza sahası içine girdi. Fuat karşı karşıya arka tarafa çıkarttı. Berke vuruyor. Skor 3-1 oluyor. Berke Bıyık 59. dakikada farkı 2'ye çıkartıyor Aliağa FK.
Aliağa Futbol Kulübü'nde golü atan oyuncu 20 numaralı formasıyla Berke Bıyık.
Karşılaşmanın 59. dakikasında Berke Bıyık'la rahat bir nefes alıyor konuk ekip Aliağa FK. Şimdi Malik. Malik içeri çevirdi.
Oyuncu 7 numaralı formasıyla Berke Bıyık, bir oyuncu
Fuat Gölbaşı. Fuat ceza sahası içinde. Şimdi Mehmet'in pası. Bir vuruş. Top ağlarda gol. Berk Ali Nizam. Berk Ali Nizam.
Skor oyuncu 4 numaralı formasıyla
Skor 4-1 oluyor.
20 numaralı
Son bölümde büyük bir heyecan var.
Berkali kullanacak şimdi atışı. Berkali'nin ortası. Orada bir karambol ve top ağlarda gol. Malik Karaahmet farkı 4'e çıkartıyor ve skor 5-1 oluyor.
Aliağa Futbol Kulübü golü atan oyuncu 90 numaralı formasıyla Malik Karaman.
Ali AFK artık dakikaları sayıyor. Muhammed Raşit ve son düdük geliyor. Ali AFK Mustafa Kemal Paşa Spor'u 5-1 mağlup ediyor ve beklemeye geçiyor. Beklemeye geçiyor. Büyük bir heyecan var. Ve son düdük geldi ve Ali AFK şampiyon oluyor. Nesine 3. Lig 2. grupta şampiyon Ali AFK oluyor. Müthiş bir heyecana sahne oldu. Müthiş bir heyecana sahne oldu ve yolun sonu şampiyonluk oldu. Ali AFK 3. Lig 3. grupta playoff oynamadan 2. lige yükselmeyi başaran takım oluyor. Zorlu yürüyüş bitti. Zorlu yürüyüş bitti. Şampiyon Ali AFK.